Selamun Aleyküm. Sayın takipçilerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bahçemizden patlıcanlarımızı topladık. Ne yapıyoruz bugün? Şakşuka yapacağız.
Evet.
Diyeceksiniz ki geçen şakşuka yaptınız.
Bir hafta önce.
Evet, bir hafta önce ama fazla yiyemedik tabii. Biz yola gittik diye.
Konya'ya gittiğimiz için yememiştik.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı doğradık ve bak yine o günkü gibi olursa çok kötü olur. Yani o gün elimi çok kötü yaktım.
Evet.
Ama çok şükür şu an iyi oldu.
Hemen ısınıyor. Daha açma düğmesine basar basmaz.
Evet, maşallah, subhanallah. Ben bu ocağa hayranım diyebilirim.
Evet, gerçekten. Biz neler çektik ya kızartma yaparken.
Gerçekten yani biz kızartmak için
İsmail seviyor diye yapmaya çalışıyorduk ama olmuyordu yani.
odun ateşinde benim gözlerim yanıyor dumandan.
İçeride yapsak her yer rezil oluyor.
Yandı, yanmadı, içeride olmuyor. Dışarıda tüpün üstünde yapsak bu sefer ne oluyor? Rüzgardan yani tüp boş boşuna yanmış oluyor.
Rüzgardan pişirmiyor. Evet.
Ama en sonda bunu aldım ve muvaffak oldum.
Ama böyle mis gibi.
Rabbim nazar değmesin. Geçen kendi kendime nazar değirdim.
Amin. Evet. <laughs>
Evet. Şunu böyle yapayım da şey olmasın diye şöyle patlıcanlarımızı.
Patlıcanlar da mor mor. Çok tatlı.
Patlıcanları bu niye şey yapmadım, soymadım niye? Çünkü patlıcanlarımız %100 organik ve doğal.
Evet, organik. Evet, ilaçsız.
O yüzden onları şey yapmadım, yani soymadım. Soymaya da gerek yok. Vitamini zaten kabuğunda biliyorsunuz. Şimdi patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Ve domateslerimiz burada hazır.
Çok kolay bir yemek aslında, değil mi anne?
Evet, şimdi bu ayrı, sadece bunu ayrı pişireceğiz. Tabii ki.
Evet.
Soğan yok içinde. O şakşuka tarifimiz.
Hmm. O yüzden güzel demek ki.
Sarımsak var. Artık sarımsak, sarımsak, ha sarımsak ben diyecektim ki artık sarımsak diyebiliyorum.
Hmm.
<laughs> Ama hala da sarımsak diyorum. Hakkınızı helal edin. Ama bu arada patlıcan topladım diye genzeme, gözüme gerçekten çok kötü.
Benim de gözüme.
Yapacak bir şey yok. Patlıcanlarımız çok güzel maşallah subhanallah.
Rengi çok güzel gözüküyor.
Evet, ben seviyorum böyle. Dolma da böyle piştiği zaman bu neye benziyor biliyor musun? Hani kış dolması var ya, böyle kuru dolma.
Aa evet, ona benziyor.
Onlara benziyor değil mi? <laughs> Çok güzeller, evet.
Rengi ne güzel oldu anne. Nasıl?
Bir de bizim bu patlıcan hani biz burada sarışın patlıcan diyoruz buna.
Sarışık patlıcan, evet.
Onun için bu içi bembeyaz. O yüzden suyun içine koydum tabii ki, tuzlu suyun içine ama hafif rengi değişti sadece.
Ama şey gibi, lokum gibi yani.
Evet, çok lezzetli.
Bir de şöyle şu an böyle çekirdeklerinin karardığına bakmayın, normalde bembeyaz.
Hayır. Evet.
O bekledi diye böyle oldu.
Evet.
Ay.
Bembeyaz. Bunu soyarken ben tabii hazırlarken çekim yapamadım.
Patlıcanı görünce hemen aklımıza şakşuka geldi. <clears throat> Dedik nasıl olsa kızartmak da kolay.
Evet, dedi ki
Hemen yapalım.
evet.
O zaman bunlar piştikten sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi biberlerimizi yeniyoruz kızartmak için.
Bu arada biz patlıcanları bitirdik.
Evet, patlıcanlar bitti.
Gösteremedik.
İki defayla kızartacağım. Patlıcanlarım burada. Bunları bence başka şeye bir yere boşaltacağım bunları. Şimdi ne yapıyorum? Sarımsaklarımızı bu şekilde patlatıyorum. Daha iyi aroması çıkması için daha iyi bir lezzet veriyor bu şekilde. Mutlaka bu şekilde yapın. Ben bu sefer sarımsağı bol koydum.
Bayağı bol.
Sarımsak gerçekten çok ama çok güzel oluyor. Soğan yok zaten içinde. Ha, bu şekilde. Şimdi 3 kaşık zeytinyağı koydum. Ve sarımsakları böyle kızartacağım. Çünkü ben aşağı, çünkü maşallah çok okunuyor ya. Burada kalsın. Kızartmak Sarımsaklar böyle pembeleşti. Şimdi 2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum ve bir baş sarımsak. Sarımsaklarımız böyle pembeleşti. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ettim ve salçayı bu şekilde kavuracağım. Bu arada dışarıda biz yapıyoruz kızartmamızı. En güzel kızartma nerede yapılır? Dışarıda yapılır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi salçamızı kavurduk ve ne yapıyoruz? İçerisine domatesleri ilave ediyorum. Ve bunların pişmesini sağlayacağım. Şimdi bu domateslerimiz burada pişiyor. Ve bunun kapağı olmadığı için böyle bir tabak koydum. Şimdi pilavımızı yapmaya gidelim. Şimdi bu tenceremde kavurma yapmıştım. Kavurmayı aldım. Şimdi içerisine, içinde biraz yağ kaldı. Pilav pirincimi yıkadım ve ilave ediyorum. Bu arada bugün oğlumun doğum günü.
Oğlum
Bekledim bu arada.
da beni çekiyor. Oğlum iyi ki doğdun. İyi ki varsın. Oğlum da acıkmış şimdi. Yemek bekliyor. Ben de bugün onun hatırına biraz geç olsa da, yani biz Adana'da biliyorsunuz, Adana'daydık. Ve geldik. Çok yoğunum. Yoğun olduğum halde dedim ki oğluma pilav yapayım. Yanında da şakşuka yapayım. Bir de bir ayran yaparız.
Ayran ben aldım.
Aldın mı? Tamam, yoğurdumuz da var istersek.
Yaparız.
Evet. Şimdi bu şekilde ne yapayım? Şimdi saf tereyağı bir kaşık koyacağım. Bu şekilde. Bu kadar. Bir yemek kaşığı. Şöyle tereyağı. Şimdi pirincimizi kavurduk ve içerisine bir çay kaşığı tuz koyduk. Şöyle. Bu arada pirincin kavurmanın yağı vardı tencerenin dibinde. Haydi gel. İki. Aspiratörü açacağım şimdi. 2 bardak pirinç, 4 bardak su. Orta ateşe aldım ve pişmeye bırakıyorum. Orta ateşin bir altında. Şöyle. Hadi. Şimdi altını kapattım ve ne yapıyoruz? Şakşukamızın üzerine sosumuzu döküyoruz bu şekilde. Yağlıları maalesef sevmiyorlar. Kimse sevmiyor. Ama ben onları dolmaya koyabilirim. Şöyle. Yeter bu kadar değil mi?
Hı hı.
Yeter.
Çünkü 5 kişilik.
Hı. Hı. Şimdi pilavımıza geldik. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada pilavın en çok yakıştığı pirinç bu.
Evet.
Daha iyisini belki vardır ama.
Bu rengi böyle şey çünkü eti burada kavurduk ya kavurmayı.
Hmm.
O kendi yağıyla yıkamadım.
Kooperatifin pirinci bu arada bu.
Evet, yıkamadım tencereyi.
Ama iki çeşit pirinci var galiba. Değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Bu baldo mu? Neydi?
Evet, iki çeşit. İki marka var galiba.
Kore pirincine benziyor yalnız, biliyor musun?
Öyle mi?
Onların pirinçleri çok iyi ya.
Bu şekilde. Şimdi yanına ne yapıyoruz? Şakşukadan koyuyoruz. Bir de ayranımız nerede? Bu şekilde.
Aslan. Ayranımız.
Evet. Daha bundan güzel yemek olamaz yani daha. Bu şekilde. Şöyle. İlave ediyoruz bardağımıza. Bunu ben nereden almıştım? Urfa'ya gitmiştim. Urfa gezisine. Oradan 3 tane almıştım. Kendime almadım. Kıyamadım.
Hep böyle ama.
Evet, çok istedim ama kıyamamıştım. Ayranımız da burada. Yemeğimiz burada. İnanılmaz bir lezzet, inanılmaz bir nimet. Sayın takipçilerim, ben Konya'dan döndüm.
Aynen.
Tabii ki orada dinlendim. Çok şükür ama buraya <laughs> döner dönmez faaliyete devam.
Hemen işbaşı.
<laughs> Ama burada beni en çok rahatsız eden ne? Sıcak.
Evet.
Evet, sıcaklık beni rahatsız ediyor. Neden yani daha çok sıcak burası? Şimdi ben video çekmeyecek olsaydım dışarıya çıkardım. Dışarısı güzel yani, fena değil dışarı.
Bir de ses olmasın diye mecbur kapatıyorsun camı.
Dışarının havası çok güzel. Ama burada içeride kapalı yerde video çektiğim için gerçekten beni çok etkiliyor. Rabbim <laughs> sonumuzu hayra çıkarsın. Tarifimiz burada. Bu şekilde.
Çok güzel oldu.
Gerçekten bu tarifi mutlaka yapın sayın takipçilerim. Bugün benim oğlumun doğum günü. İyi ki doğmuş benim oğlum. Onu öpüyorum. <laughs> Bütün kalpler onun. Yarınki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.